Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle tıraş olmayı deneyeceğiz. Yani kendi başımıza tıraş olmayı deneyeceğiz. Malum ortalık koronavirüs, her taraf yıkılıyor. Dolayısıyla berberler kapalı. Bizim de saç sakal gördüğünüz gibi karıştı birbirine. Ense falan gördüğünüz gibi birbirine karıştı. Şimdi kendi başımıza tıraş olmayı deneyeceğiz. Bakalım becerebilecek miyiz? Önce bir sakal tıraşı olacağız. Usturayla tıraş olmayı deneyeceğiz. Biraz tehlikeli gibi gözüküyor ama berberler yapabildiğine göre biz de yapabiliriz. Evet. İnanın hayatım boyunca hep usturayla tıraş olmayı hayal etmişimdir. Enteresan bir hayal biliyorum ama. Evet. Jileti buraya takabilmemiz için ikiye bölüyoruz. Evet, jileti kırdık şu an. Diğer bir parçası da burada. Zaten büktüğümüz zaman kırılıyor. Çelik çünkü. Çelik olduğu için küçük bir bükülmeyle kırılıyor. Evet, bakalım. Şimdi dikkatli bir şekilde bunu yerine takmaya çalışalım. Evet, jileti takmaya çalışıyoruz. Evet. Jiletimizi taktık. Gördüğünüz gibi jiletimiz hazır. Şimdi bizi bu gören berber arkadaşlarımıza kızmasınlar. Malum <laughs> koronavirüs yasak var. Bizim de tıraş olmamız lazım. Ama en çok korktuğum şey şu. Az sonra saç tıraşı olacağım kendi başıma. Bunu nasıl becereceğim? Bakalım. Evet. Usturamızı alalım. Şöyle bir ıslatalım usturamızı sıcakla. Haydi bakalım. Bismillah. Arkadaşlar oluyor sanki. Ya çok da korkacak bir durum yokmuş gibi geldi ama tabii. Bakalım. Dikkat edin, bırakmamak lazım.
Evet. Yavaş yavaş. Şaklama üzerinden devam ediyoruz. Ah, sıcak suya dokundurmayınca iyi oldu. Ulan Murat harbiden parladı mı? Kendine geldin. Oy. Evet arkadaşlar. Kazasız belasız bir şekilde diyelim. İlk operasyonumuzu tamamladık. Nasıl oldu arkadaşlar? Evet arkadaşlar, nasıl bir tıraş istiyorsunuz? Bence nasıl yapalım? Şöyle şurayı hafiften. Bence en güzeli usturayla tıraş. <laughs> Bence makineyi bırakayım. Şu usturayla şöyle vurayım, keltoş edeyim. Hem daha kolay olur. Aynen tamam. Ya şu gözlük var ya. Ah gözlük ah. Oo, lan ne yaptık? Keltoş ettik lan burayı. Bu. Bu. Böyle böyle olur mu gerçi? Bizdeki de iş.
Vallahi arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Saçları var ya perişan ettim bıraktım. Buna bak abi ya. Şey. Allah. Abi tüh. Makine oraya çarptı. Vallahi rezil ettik kafayı. Demek ki şu makineyle olacak bir iş değilmiş bu. Büyük. <laughs> Şöyle bu tarafı görmüyorsunuz. Burayı da öbür tarafı görmüyorsunuz. Abi işi bok ettik vallahi ya. Abi bu ne ya? Uf. Kabak kaldık lan. Aa, biz şimdi dışarı nasıl çıkacağız lan milletin için? Evet arkadaşlar, saç tıraşı olmak isteyen arkadaşlar kesinlikle doğru düzgün bir makine edinsinler. Şu an bu makine beni perişan etti. Vallahi. Atalar boşa dememiş. Bilmediğin boku gitmek dedim boku.
Yapacak bir şey yok. Evet, şu an tahminlerim böyle. Hatice diyecek ki yanları çok kısa yapmışsın. Şuralar çok kötü olmuş, kısa olmuş. Zeynep diyecek ki baba çok güzel olmuşsun. Elif de diyecek ki baba çok komik olmuşsun. Evet. Şimdi yavaş yavaş içeri doğru gideceğiz. Bakalım ailemizin tepkileri nasıl olacak? Şimdi hep beraber bunu göreceğiz. Evet, şu an çaktırmadan çocukların yanına gideceğim, bakalım ne diyecekler. Ne yapıyorsunuz babişler? Nasıl olmuşum güzel kızım? Hı? Güzel olmuş muyum?
Evet.
Bir öpücük hak ettim mi acaba? Hadi bir öp bakalım beni. Oh, nasıl, güzel olmuş mu?
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Nasıl olmuş Elif? <laughs> Nasıl olmuş? Gerçekten ne düşündüğünü söyle. <laughs> Nasıl olmuş? Ben biliyorum ne diyeceğini. <laughs> Çok komik olmuş diyeceğim değil mi? <laughs> Tuvalet nasıl biliyor baba kimin ne diyeceğini? Şöyle eşek. Evet arkadaşlar, şimdi bombayı patlatmaya gidiyoruz. Esas bomba şimdi patlayacak. Dur bakalım.
Çok komik olmuşsun. Ne yaptın?
Aşk, şu yanlar tam senin istediğin gibi yaptım.
Ne benim istediğim gibi ama
Şu yanları var ya, tam senin istediğin gibi yaptım.
doktorlar gibi olmuşsun.
<laughs>
Çok ya ne yaptın ya?
Oğlum siz anlamıyorsunuz. Siz sanattan anlamıyorsunuz. Siz sanattan anlamıyorsunuz. Zeynep nasıl olmuş kızım?
Ay çok komik, çok çirkin olmuşsun ya.
<laughs>
Ne olacak? Niye o kadar kısa kestin?
Aşkım. Oğlum önemli olan herkesin kestiği gibi değil. Önemli olan özüne uygun bir tıraş yapmak.
Çok güzel.
Gülme lan. Bence gayet güzel olmuş.
Ne gayet güzel.
Aşk bir baksana ya.
Tas mı koydun gerçekten kafasına?
<laughs> Aa, ben niye bir saattir uğraşıyorum harbiden, tası koyup da şöyle bir çeviriversem.
Bence çok yakışıklı.
Aa, gerçekten öyle bir şey var mıymış aşk?
Allah seni. Eyvah, ne olacak şimdi? Böyle kesmeyeceksin değil mi?
Ya.
Oğlum ne gülüyorsun lan?
Çok güzel
<laughs>
Yarabbim. Murat Bey.
Çok yakışıklı.
Oğlum ne var lan?
Ay Allah'ım yarabbim.
Ne var oğlum saçımda? Baksana. Güzel olmamış mı babacığım? Hele gel bir tane öp beni. Gel bir tane öp beni bakayım.
Zeynep, eskiden böyle Almanya'dan gelen böyle 15 yaşındaki çocuklar falan böyle.
Bir de bundan öp. Oh benim güzel kızım.
Bak birazcık da uzat saçını. Bir de şuradan şöyle ortadan şöyle şöyle diyelim şöyle. <laughs> Ay çok güldüm ya.
Gülme oğlum ya.
Ne olacak şimdi senin bu halin?
Oğlum ne olacak?
Nasıl olacak?
Bir şey olmayacak.
<laughs> Ne olacak?
Sanat.
Tutamıyorum kendimi.
Niye gülüp duruyorsun?
Ne yapayım, tutamıyorum ya.
Komik mi?
Komik tabii.
Bence gayet iyi olmuş oğlum.
Bak şimdi ne yapıyor?
Baksana Allah'ın aşkına. Çok başarılı. Ben kendimle gurur duyuyorum. Baksana ya.
Gurur duy bak. Şu dikdörtgenliğe nasıl gelmişsin gerçekten büyük başarı. Bak şuradan şöyle.
Değil mi?
Neyle ölçtün onu?
Güzel gelmiş değil mi? Ulan bir saattir var ya. Bir de şöyle buradan bakıyorsun ya. Buradan bakınca şeklini nasıl yapacağını bilemiyorsun.
Harika gözüküyor.
Ama aşk yine de olmuş ya. Abi şuna bir bak ya.
Ne olmuş Murat? Ne görüyorsun aynada?
Aslında şunu biraz biraz daha şöyle şuradan alsam.
Çok merak ediyorum şu an.
Şu üstte kalsaydı sadece ortada.
Şu an aynada ne görüyorsun çok merak ediyorum. Ya. Sen de ben aynı şeyi görmüyoruz yani.
Aynı değil mi? Çok yakışıklı bir adam görüyorum şu an. Bak Hayrettin abi arayalım soralım. Benim berberimdir. 10 yıldır beni tıraş eder. Bir soralım abi nasıl olmuş diye. Ne diyecek?
Murat senin yapacağın iş ne biliyor musun? Burayı da aynı bu numarada alacaksın.
Heh.
Ne bu, sıfır mı ne bu?
Ha, sıfırla.
Kazıyacağız. Bir hafta sonra anca insan içine çıkabilirsin.
O kadar mı kötü ya? Gerçekten. <laughs>
Ay karnım acıdı gülmekten.
Gülüp durma lan.
Abi ne yaptın kendine? Abi ne yaptın kendine?
Galiba papalığa özenmiş. Hayırlı uğurlu olsun, ne diyelim.
Evet arkadaşlar merhabalar. Tıraşımız biraz abes oldu. Daha doğrusu merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar tıraşımızı çok sevdiler. Şimdi tıraşın devamını yapacağız.
Evet arkadaşlar. Saçlar gidiyor. Ben bir garip Keloğlanım, eşeğim yok samanı, varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Ben bir garip Keloğlanı, eşeğimin yok samanı, varım yoğum doğruluktur, hiç de sevmem ben yalanı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kafayı kelledik. Nereden nereye be? Bir tıraş olacağız dedik. <laughs> Dönüştüğümüz hale bak. Ama hoşuma gitti.